Merhabalar. Merhabalar TV Kayseri ekranlarına, Sonay'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün tavada lahmacun yapacağız. Ben böyle dışarıda satılan her şeyi evde yapmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Lahmacunda ya çok yaptım bunu, o kadar çok yaptım ki çok severek yiyoruz. Ve hemen yapımına geçmek istiyorum. Önce hamurunu yapalım. Bir buçuk su bardağı su koyalım. İçine 1,5 çay kaşığı tuz katalım. Sonra eldivenimizi giyelim. Önce hamurunu yapalım, dinlensin. O dinlenirken biz içini hazırlarız. Un, tuz, su sadece. Hiçbir şey yok. Maya yok içinde. O bakımdan mideler rahat. Bence az bir şey daha su katalım. Orta yumuşaklıkta bir hamur olsun. Sadece şu hani toplansın yeter o su. Ben unu birazcık fazla kaçırdığım için azıcık bir şey daha su kattım. Normalde ölçülü koyarsak, <laughs> daha doğrusu yavaş yavaş koyarsak tabii daha iyi. Hamurumuz hazır. Şimdi üzerine streç yapalım. Alüminyum folyo da olur. Hiç fark etmez. Maksat şu hava ile temasını kesmek.
O kenarda dinlenirken şimdi içini hazırlayalım. Dur, bulabilirsem yönünü. Şöyle bir... Şimdi kıymamızı katıyoruz 250 gram. Yarım soğan. Benim soğanım biraz büyüktü, o yüzden yarımını kullandım. Hani orta boy bir tane soğanı rendeledim. Bir tane domates yine rendeledim. Maydanoz. Sonra salça katacağım. Şu kaşığı kullanabilirim. Biber salçası katıyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Tuz atalım. Bence az bir şey daha katalım. Ben biraz acılı yapacağım. O yüzden biberini biraz bol katalım. Pul biber attım. Toz biber atıyorum. Ve karabiber. Az bir şey de karabiber atalım. Sonra bunları karıştırıyoruz. Buna yeşil biber de doğrayabilirsiniz. <clears throat> Şu an hazır. Şimdi içimiz hazır. Unumuz dursun çünkü açacağız. Burayı alalım.
Ben klasik oklavayla açacağım. Şimdi bunu elimle yapabilirim. <laughs> Okşayla yapamam. O yüzden hijyenimizi yaptık. Küçük küçük bezeler alalım. Şunun içine de alabilirim aslında. Bezelerimizi aldık. Şimdi aslında yakalım. Bir yandan ısınsın. Ve açmaya başlayalım. Ne kadar ince olsa aslında o kadar iyi.
İnsana böyle tavada pişmezmiş gibi geliyor. İlk baş ben gördüğümde ben de öyle düşünmüştüm. Hani tavada kıyma pişmezmiş gibi ama kısık ateş bir de buharıyla pişiyor. Yani çok denedim hakikaten. Önemli olan bunda hamuru ince açılsın. Ve açtık. <laughs> Şimdi şöyle kontrol yapıyoruz, sıcaklık iyi mi? Yaparken işten alalım. İnce yapalım. Yani çok kalın olunca hakikaten güzel olmuyor, bayıyor. Olabildiğince bence ince olsun. Yani biliyorlarmış. Bunu yapanlar da zaten ince yapıyorlar. Hakikaten biliyorlarmış. Çok üzerine kalın döktüğün zaman bayıyor insana. Hem de ince olması biraz da pişmesini de hem kolaylaştırır etin. Kırmızı biber de yeşil biber de buna çok yakışıyor. Şu an gayet özene bezene yaptım. Kaldırabilirsem <laughs> ne ala. Biraz altını açalım. Bakıyoruz, bence ısınmış. Tavaya hiçbir şey sürmedim. Alırken şöyle ve kapağını kapatalım. Bu şekilde pişecek. Yağlamaya benziyor aslında görüntüsü. Kayseri yağlamasına. O da çok güzel. Ben onu da çok seviyorum. Hani bunu da çok seviyorum. Bir gün onu da yaparız. Ah. Şimdi şöyle saracağım. Yapışmasından korkuyorum.
Hatta ay şöyle çırpabilirsiniz fazla ufrasını. Bence yeterli. Ve gördüğünüz gibi pişti. Altı da bu şekilde incecik hamuru. Gayet insana pişmezmiş gibi geliyor ama bakın hamuru pişti. Hemen alalım. Ve diğerini. Az bir şey daha kızarsın. Ve gördüğünüz gibi gayet seri oluyor yapması. Altı da gayet güzel pişti.
Şöyle maydanozlarla. Ve tavada pratik lahmacunumuz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Bize görüş ve önerilerinizi sosyal medya hesaplarımızdan ulaşıp yazabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.